Paris aslında Lutetia adında bir Roma şehriydi. Lutetia, bugünlerde lütesyum denilen çok nadir bir elementin adı aslında ama muhtemelen elementin adı bu şehirden geliyor. Zaten Paris'e bakınca da Roma şehir planlamasını görebiliyorsunuz. Mükemmel planlanmış bir şehir Paris. Daha önce ben de gitmiştim, Eyfel Kulesi'ne de çıkmıştım. Gerçekten çok beğendiğim şehirlerden birisi oldu Avrupa'da Paris. Paris'te sadece bir tane dur tabelası var. Paris hakkındaki ilginç bilgiler bitmiyor tabii ki. Fransız tostu aslında Fransız değil. Bu da ilginç bilgilerden bir diğeri. Tamamen isim benzerliği bu. Joseph French adındaki bir adam. Ee, bizim sadece tost, yabancılarınsa French toast yani Fransız tostu dediği yemeği yapıyor. Belli ki sonradan epey tutuluyor ama Joseph French isimli bu adam Fransız değil. Dolayısıyla Fransız tostu da aslında Fransız değil. Fransa araba plakası kullanan ilk ülkeydi. Bir diğer ilginç bilgi de bu. Herhalde refah seviyelerinden olsa gerek o kadar çok araba vardı ki plaka kullanma ihtiyacı hisseden ilk yer oldu, ilk ülke oldu. Hitler Eyfel Kulesi'ne merdivenlerden çıkmak zorunda kaldı. Fransızların kini burada işe yaradı. Fransa'yı ziyaret eden Hitler'in geleceğini öğrenen bir takım Fransız mihraklar Eyfel Kulesi'nin asansörünün kablosunu kesip de çalışamaz hale getirdi. Sırf Hitler yürüsün diye Hitler de gerçekten de e, merdivenlerden çıkmak zorunda kaldı. Az önce de bahsettim, ben de Eyfel Kulesi'ne çıkmıştım diye. Benim de başıma bu gelmişti. Asansörler çalışmıyordu biz çıkış yaparken, uzun bir kuyrukta bekledikten sonra e, yürüyerek çıkmak zorunda kalmıştık ikinci katına kadar, ama dönüşte e, asansörler çalışmaya başlamıştı. Bu arada Fransa'da bin yedi yüz kırk sekizde bin yedi yüz yetmiş ikide patates Fransa'da illegaldi, yani yasa dışıydı. Halbuki bizim patates kızartması dediğimiz şeye onlar French fries diyorlar. Belki de sonradan fikir değiştirdiler ya da belki de patates kızartmasını bulan kişi Fransız bile değildi. Bunun da sebebini bilen kişi yorumlarda yazarsa seviniriz. Fransa'da bir domuza Napolyon adını vermek yasak. Bu yasa muhtemelen George Orwell'in meşhur Hayvan Çiftliği romanına gönderme. Orada da Napolyon adında bir domuz çiftliğe kök söktürüyor ama domuz Napolyon da aslında Stalin betimlemesi. Bu arada Pink Floyd'un Animals albümü de bu kitaptan esinlendi. Bir zamanlar Fransa dünya karalarının yüzde sekizini yönetiyordu. Bu da gerçekten çok dikkat çekici bilgilerden birisi, ilginç bilgilerden birisi Fransa ile ilgili. Tabii bu sömürgecilik çağında gerçekleşti. Amerikan topraklarının büyük çoğunluğu, Afrika kıtasının kuzeybatısı, Çin'in güneyindeki bir takım ülkeler de bunların içinde. Fransa kültürü bugün pek çok yerde karşımıza çıkıyorsa sebebi de işte bu sömürgeci çağ. Paris'teki en eski köprü Pont Neuf'tür, yani yeni köprüdür. İsmiyle kendisi tezatlık taşıyor. Paris şehrinin özellikleri arasında bol köprülü olması da vardır.
Fransa Kralı birinci John doğumundan beş ay önce kral oldu ama sadece beş gün yaşadı. Biz genç Osman'a hayıflanıyoruz ama trajik krallar da var tarihte. Fransa on iki farklı saat dilimi kullanıyor. Bu da ilginç bilgilerden biri. Sebebini ise yorumlarda bekliyorum. bin sekiz yüz on dörtten bin sekiz yüz otuza kadar, yani on altı yıl boyunca Fransız bayrağı sadece bembeyazdı. Üstelik de Fransızların en çok savaştığı dönemlerden biriydi bu tarihlerin arası. iki bin on ikiye kadar tamı tamına iki yüz on dört yıl Paris'te kadınların pantolon giymesi yasaktı. Afrika'da Fransızca konuşan insan sayısı Fransa'dakinden daha fazla. Sömürgecilik çağından bahsetmiştik. Aynı zamanda birçok kültürü de yozlaştıran, kırıp geçiren bir çağdı o çağ. Afrika'daki ülkelerin pek çoğu bin dokuz yüz altmışlara kadar tam bağımsızlığını kazanamadı. Paris'te az sayıda taksi olmasının sebebi plaka ücretlerinin pahalı olması. İstanbul'da olduğu gibi taksi lisansı için iki yüz bin euro ödemeleri gerekiyor. Gerçi Türkiye'de de dediğim gibi durum farklı değil. Bir diğer ilginç bilgi, Fransa'da Yahudilere Ölüm adında bir kasaba var. Dünyadaki bütün şampanyalar Fransa'nın Champagne bölgesinde üretiliyor. Bu da dikkat çekici bilgilerden birisi. Bugün bağımsızlığını kutlayan ülkelerden yirmi altısı bağımsızlığını Fransa'dan kazanmıştır. Yine sömürgecilik. Bu arada İngilizlerden de elli sekiz ülke ayrılmış. Louvre Müzesi bin yüz doksan yılında Viking istilalarına karşı inşa edildi. Kendileri bugün dünyanın en meşhur müzelerinden Louvre Müzesi, e, ve eserleri de dünyanın en tanındık eserleri. yetmiş beş bin metrekarelik bir alan içerisinde otuz binden fazla eser barındırıyor içinde Louvre Müzesi. Fransa'da merhaba veya lütfen demezseniz kahveye daha çok para ödediğiniz bir kahveci bulunmakta. Tabii bunun tam tersini de düşünebilirsiniz. Hatta ikisini beraber kullanırsanız kahvenin fiyatı çeyrek fiyatına kadar düşebilir. Çok kibar insanlar bu Fransızlar. Gerçi biz bu uygulamaya çok da yabancı değiliz. Bazı kahvehanelerde de aynı uygulamanın olduğunu Türkiye'de biliyoruz.